Alacağım.
Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's oynuyoruz.
Bu arada arkadaşlar ben Kaan'ın yanındayım.
Şimdiden
Kaan çok heyecanlı şu an.
Anneciğim.
<laughs> Korkuyor yani şu an arkadaş.
Ka Ahmet de yanımda.
Counter oynuyorum. Ben hileli oynuyorum ulan. Hiç kimse.
Tamam sus la. Karnım ağrıyor.
Hiç kimse. Arkadaşlar Kaan'ın heyecanından Kaan.
Hastayım bir de, karnım ağrıyor yani bayılırsa falan video açık kalır. <laughs> Her neyse hemen başlayalım. Ya ne diyorsun?
Lan headshot vuracağım. La vuramıyorum arkadaşlar ben.
O kadar korkuyorum ki yani ses sosla.
Ben susuyorum.
Ne haber Freddy'ler? Dur bakayım.
Lan adam beni.
Aynen ninni çalıyor.
<laughs>
Freddy'ler. Şu backstage'de de Freddy var. Old Freddy, Old Old Chica. Old Chica'yı göremeyebilirsiniz ama o bayağı bir soldu. Geç olamadı yerde o. Asımı çektim. <laughs> Acaba bu ee, neydi lan bunun ismi? Heh. Mangle'dan hiç korkmadılar mı acaba? Yani böyle parçık parçık Kids'miş. Kids Club. Ee, buraya Game Arena.
Çıka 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 çıka.
La Freddy Fazbear diye dükkan varmış ha.
Lan.
Dün dün
Ya gel lan gel.
Çarım.
Sanki beni öldürebilecek.
La la.
Oğlum oynamıyor.
Biz oynamıyoruz mu? Tövbe tövbe.
Çocuk bana dalga veriyor.
Ben tırsa tırsa oynuyorum. Sen diye dalıyor. Bir de hack açmış. Hack.
Bu arada arkadaşlar Counter Strike'da hileli oynuyorum ben. Seri.
Atanmaya git videonu kendini çek Allah.
Serisinde göstereceğim.
Benim videoma dalma.
Videoda alıcı. Anam. Oha. Ha hack.
Bu kuklanın hareket etmesi çok saçma aslında. Freddy'ler.
Selam.
Bunda Golden Freddy acaba nereden çıktı?
Google Freddy mi?
Golden.
Ha.
Freddy'nin gold hali.
Biliyorum. Aha burada da hile çalışıyor.
Sıçabilir miyim?
Ha?
Sıçabilir miyim? Aa başladı. Ay başladı. <coughs> Merhaba Freddy'ler. Aa, Rockçu Foxy.
Anam Freddy.
Ay Fox ne?
Allah. Oha lan şaka.
Gön gön. Ananı.
Babanı. Lan burada da.
Oh, çıkmadılar. Heh. Oh, hepsi burada.
Hepsi burada. Nokta com.
Freddy adam ol. Şimdi böyle diyorum da. La Freddy ekranda görmeden yanıma gelmişti. Aa, Foxy'ciğim nereye kayboldun? Ha, ha. Foxy diyorum ya ismi. Ha, Freddy. Ha. Neydi la ismi? Bayağıdır. Unuttum. Hmm. Ananınki ekran gitti. Ha. Ha ha. Şey. Aa, Chica da gitti. Chica, Chica. Chica, Chica.
Ana lan.
Ananı. Neredesin lan?
Buradayım.
Hayır, sana demiyorum.
<laughs> Espri yaptım işte lan.
Eee.
Anlamadım. Uuu.
Lan.
B dört, üç, B altı.
Lan Chica.
<laughs>
Lan git lan. Chica var burada, Chica'cık. Chica. Şşt, Chica adam ol Chica. Dolduran. Saldırırsan senin kötü işlerin ha. Adam ol Chica. Chica. Chica orada kal Chica.
Lan.
Al ışık açılmıyor. Chica. Chica, Chica. Seni Chica, Chica. Chica açayım mı? Chica, Chica. Maskemi takan biraz da beni Freddy Fazbear sansın. Lan kend ananınki ışıklar yanmıyor.
Kan bu kadar yani korkuyor arkadaşlar.
Aa, Freddy gelmiş bu sefer de.
Yani ben de oyna ben de oynasam da korkarım da arkadaşlar.
Bu sefer de Freddy gelmiş.
Artık Kaan ben senin ceza, cen, cenazeni yapmam.
Anan.
Benim.
Aa!
Çıktı mı? Çıktı mı? La
Hayır, dibe geldi. Ananı gitmiş. Freddy gitmiş. Freddy gitmiş.
kim geliyor?
Gitmiş Freddy gitmiş.
Lan vur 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 vur. Tamam mı?
Çok korkuyorum.
Tamam. Kork kork biraz daha kork.
Açayım mı?
Aç.
Doldur doldur doldur.
Lan odam değil. Neyse ben sana biraz bakayım.
Anneciğim.
Ne?
Aa!
Nerede?
Açılmıyor, ışık açılmıyor, ışık açılmıyor. Anneciğim. Altı ol yeter artık.
Sen bunun serisinin devamını getireceğim mi?
Hayır, asla.
İnceleme diye mi? İnceleme diye mi?
Kalpten giderim. Ah!
İnceleme diye mi? İnceleme diye mi? Arkadaşlar ben oyun derdindeyim, kanla korkma derdinde. He? Uuu.
Ana! Gene gelmiş yok Ateş gene gelmiş.
Küfür yapma ya.
Ananı! Ananı satayım sen. Işık açılmıyor, ışık açılmıyor. Altı!
Kan senin Facebook'ta fotolarını görmüşüm. Dın dın dın.
Hele altı olsun. Altı ol çabuk. Çok korkuyorum. Çabuk, çabuk artık. Aha dondu, aha dondu, oyun dondu. Oyun dondu.
Arkadaşlar özür dilerim.
Evet arkadaşlar. Oyun dondu, ben bir şey yapmadım yani. Saldırdım artık, ne yaptı lan? Oyunu kastırdı. Evet, oyun donmuş.
Warning.
<laughs> Hayır asla.
Tekrardan mı başlıyor? Videoya.
Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Sıçtığım artık buradan bitti. Ben bu oyunu <laughs> silerim ha. Ya bu ne lan? Ha, sizin önünüzde siliyorum arkadaş. Silin lan! Allahu Ekber. Git lan. Şu an tırnaklarım. Ay. Oh. Ay. Allah.
Vermem.
Ih. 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 Şu an nasıl korktuğumu size anlatamam. Tamam, videoda izlemesi kolay da yani. Hissetmesi çok zor ya. Ya. Öf. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Dişlerinde bile kan var. Kaç dişlisin lan sen?
İki dişi var arkadaşlar.
Kimin lan?
Baksana, bir, iki.
Yani iki dişlek.
Dursa yap. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
Bu dört dişlek lan. Üç dişlek bu. Baksana. Gördün mü üç diş?
Tövbe tövbe, neyse. <laughs> Evet, şundan artık korkarsanız ben indireyim. Belki korkanlarımız vardır. Tabii korkan bu videoyu izlemez kardeşim.
Aynen. Ben izleyeceğim.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik.
<laughs>
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yani ben tırstım. Size söyleyeyim. Siz de tırsmak istiyorsanız indirin. Yani ben bir daha tabii indirmeyeceğim ama tabii indirebilirim.
Bu nasıl bir konuşma lan?
Mesela şu Five Nights at Freddy's de gelebilir. Bundan çünkü az korkuyorum.
Onun serisini mi yapacaksın?
Yapabilirim.
Gel lan. Şurada bir adam gördüm.
Yani niye bundan korktum? Çünkü bunda kapı bile yok. Birincisinde de kapı yok ama onda sadece bir ve iki kapı girişi var. Bunda üç kapı girişi var ve e, Puppet istediği yerden gelebiliyor. Yani duvardan bile geçiyor. Adam kutsal şey.
Damacana. <laughs>
<laughs> O değil. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Uzatmaya gerek yok.
Neyse kendinize iyi bakın.
İzlediğin la sus la sen.
<laughs>
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.
Benim kanalıma da.
La sus sen.
<laughs>
<laughs> Hoşça kalın arkadaşlar. Ben şu an tırsma derecesindeyim. Yani kalbim küt küt atıyor. Neyse. Hoşça kalın.